yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Mataracı ders olsun. Türk siyasetinin gördüğü çok değişik isimlerden biriydi. Küçükçü diyenler de vardı kendisine. Çünkü Gümrük ve Tekel Bakanlığı'ndaki odacı kadrolarını bile parayla sattığı iddiasıyla yargılandı. Tuncay Mataracı'dan bahsediyorum. Hikayesi çok ilginçtir. O da varlıklı bir ailenin çocuğuydu. bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde Rize'den Adalet Partisi milletvekili olarak meclise girdi. C H P ise birinci parti olmuştu. Ama hükümeti kurmak için üç yüz altmış yedi sayısına ihtiyacı vardı. Bunun için ünlü Güneş Motel pazarlıkları başladı. Orada on bir milletvekili transfer edildi. on bir ayaklı hükümet denilen Bülent Ecevit'in başbakanlığında kırk ikinci hükümet kuruldu. Tuncay Mataracı'nın payına da Ecevit hükümetinde Gümrük ve Tekel Bakanlığı düştü. Sonrası ise tam bir felaketti. Mataracı ünlü kaçakçılarla pazarlıklara girişti. Gümrükler yol geçen hanına döndü. Bakanlık Merkez Teşkilatı'ndaki kadrolar para karşılığı satıldı. Daha sonra odacı kadrosuna girmenin bile bir fiyatı olduğu ortaya çıktı. Bu durum C H P içinde bile büyük rahatsızlık doğurdu. Partinin sol kanadının önde gelen isimlerinden İzmir Milletvekili Süleyman Genç, meclis kürsüsünden isyan etti. Fikrini ve zikrini beğenmediğimiz M H P'li Bakan Gün Sazak döneminde kaçakçılık bıçak gibi kesilmişti. Ama bizim iktidarımız döneminde yol geçen hanına döndü. Doğruydu söyledikleri. Çünkü gümrüklere yolu düşen herkes artık bir kaçakçılık tarifesi olduğunu biliyordu. Daha sonra bin dokuz yüz seksen darbesi yapıldı. Tuncay Mataracı da Türkiye'nin ünlü kaçakçılarıyla birlikte on altı Şubat bin dokuz yüz seksen ikide tutuklandı. O dönemde hazırlanan Mataracı soruşturma dosyasını okumuştum. Tüyler ürperticiydi. Neredeyse uçan kuştan rüşvet alınmıştı. Tabii ki bunun ağır bir bedeli oldu. Tuncay Mataracı Yüce Divan'da yargılandı. Başta rüşvet almak olmak üzere yirmi beş ayrı suçtan kırk üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cezası Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereği otuz altı yıla indirildi. Yıllarca cezaevinde yattı, çürüdü. iki bin yirmi yılında da vefat etti. Tahliye olduğu günlerde gazetelerdeki küçük bir haber gözüme çarpmıştı. Bir grup kendisini cezaevi önünde karşılamış, omuzlarına almış, "Türkiye seninle gurur duyuyor" sloganı atmıştı. Şaka değil, aynen böyle olmuştu. Bu ülkede devleti soymayı, rüşveti, hukuksuzluğu kutsayanlar hep çıktı. Bunlar bazen küçük bir gruptu, bazen de daha büyük kitlelere ulaştı. Bugün de benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Kendi taraftarlarını ne yaparsa yapsın, ne pahasına olursa olsun korumak ve desteklemek için kendilerini helak edenler var aramızda. Kişinin neyle suçlandığı fark etmiyor bunlar için. Sadece ve sadece kendilerinden olup olmamalarına bakıyorlar. Kendilerinden olmayan bir kişi suçlandığında savcı, tersi olduğundaysa avukat cübbesi giyiyorlar.
Başlıyorlar icrai faaliyete. Hatta içlerinde bu işi oldukça abartanlar bile var. Kırmızı görmüş boğalar gibi saldırıyorlar karşıdakilere. Garip, hastalıklı ve sakat bir ruh hali bu. Demokrasimiz ve Türkiye'nin geleceği için de büyük bir tehlike. Kurtulmamız gerekirken bu garip hal içinden maalesef daha da yayılıyor. Görüyoruz, yaşıyoruz ve ibretle izliyoruz.